Merhaba, bugün sizlere Parkinson hastalığındaki farklı tedavilerden bahsetmek istiyorum. Normal bütün Parkinson hastalarında uygulanan ilaç tedavisi dışında farklı tedavi yöntemleri de dünyada denenmekte ve hastalar bunlardan da fayda görmektedir. Örneğin tDCS dediğimiz Transcranial Direct Current Stimulation, yani kafa üzerinden bazı bölgelerden direkt elektrik akımı verilerek yapılan tedaviden de hastaların titremeler, duygusal durumlarındaki düzelmeler oldukça fayda görmektedir. Onun dışında akupunktur Çin'de çok yaygın olarak Parkinson hastalığı tedavisinde kullanılmaktadır. Kafa derisi akupunkturu dediğimiz scalp akupunktur, kafa derisinden ince iğnelerle yapılan tedavi ya da klasik vücut akupunkturu Parkinson hastalarında dediğim gibi özellikle Çin'de yaygın olarak kullanılmakta ve iyi sonuçlar aldığı bildirilmektedir. Tabii bunun dışında hastaların emosyonel, duygusal olarak, psikolojik olarak desteklenmesi, gerekirse fizik tedavi görmeleri de yaşam kalitelerini olumlu yönde etkilemektedir. O nedenle sadece ilaç tedavisinden yeterli faydayı görmeyen hastalarımızın umutsuzluğa kapılmaları, gelecek günler için karamsar olmalarına gerek yok. Farklı tedavileri de denemelerinde her zaman için fayda var. Özellikle şunu da belirtmek istiyorum. Bu tedavilerin ciddi bir yan etkisi de bulunmamakta. Özellikle akupunkturda çok ince iğnelerle yapılmakta. Kanama bozukluğu olan hastalar dışında çok ciddi bir kanamaya da sebep olmamakta. Kısa süreli bir basıyla bu ortadan kaldırılmakta. TDCS'de de kafa üzerinden çok düşük elektrik akımı verilmekte. Sadece geçici bir kızarıklık, çok nadir vakalarda hafif derecede bir yanığa sebep olmakta. Vakaların %90'ından fazlasında herhangi bir yan etki gözlenmemektedir. Teşekkür ediyorum.